Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Purito markasını inceleme videosuyla karşınızdayım. Elimde bir <laughs> eldiven var, biliyorum neden diye merak ediyorsunuz. Elim yandığı için mecburen bunu e, takmak zorundayım. Kusura bakmayın. Yani özel bir sebebi yok. Özel bir sebebi var daha doğrusu ve özel tek sebebi bu. <laughs> Yani <laughs> başka bir sebebi yok özel. Bu sabah rutini olacak. Hava çok garip bir şekilde bugün İstanbul'da kar yağıyor. Mart'ın yirmi dördünde. Purito markasını uzun süredir deneyimlemek istiyordum aslında Kore'ye gittiğimden beri. Çisem'le beraber Kore'ye gittiğimizden beri. Purito markası çünkü diğer Kore markalarından farklı biraz. Ne açıdan diye soracak olanlar vardır. Marka vegan ve Kore markaları içinde vegan marka bulmak, hayvan deneyleri e, yapmayan bir marka bulmak çok zor çünkü çoğu Çin'e açılıyor arkadaşlar. Çin'e açıldığı için, çünkü Çin, Çin pazarı çok büyük bir pazar olduğu için Kore markalarında Çin'e açılmayan bir marka bulmak, hayvan deneyleri yapmayan vegan marka bulmak vesaire çok zor. Bununla beraber markanın içeriğinden vesaire de bahsederiz zaten. E, ürünlerden bahsederken. Bu bir e, ilk izlenim tarzı bir video olacak. Çünkü ürünleri on gündür falan deniyorum arkadaşlar ben. Hem ilk izlenim videosu çekebilecek kadar uzun süredir deniyorum ama bir taraftan da tam e, olarak bahsedebileceğim kadar da e, uzun süredir denemiyorum. Genel olarak hani dermatitimi tetikledi mi, egzamamı tetikledi mi, ondan sonra cildimde bir sivilcelenmeye neden oldu mu ya da ürünler yeterli geldi mi, bunlardan bahsedebilecek kadar da uzun süredir deneyimlemiş oldum. O yüzden bir ilk izlenim e, videosu hazır gelmişken ülkemize çekebilirim diye düşündüm. Çünkü bayağı da merak edenler vardı. Ben zaten katıl butonundaki arkadaşlarla bir fikir teatisinde bulunmuştum zaten. Ondan sonra hemen kanala da bir video koymak istedim. Şimdi başlayalım hemen. Bu Purito'nun konjak süngerini denemek istedim. Bir süredir konjak sünger, çeşitli markaların konjak süngerlerini deniyorum. Bununla alakalı bir video çekeceğim arkadaşlar. Özellikle yüz temizleme cihazları kullanmak istemeyenleriniz varsa eğer aranızda, konjak sünger gerçekten çok çok iyi bir seçenek. Hem cilt bariyerinizi zarar vermeden, zedelemeden hem de her cilt tipinin çok rahatlıkla kullanabileceği bir ürün bu konjak sünger. Ama kullanırken dikkat etmeniz gereken hususlar var. Şimdi bu piyasadakilerden biraz farklı rengi. Bu işte Jeju adasından volkanik bilmem ne çeşidiymiş bu. Yine tüm cilt tipleri kullanabiliyor. Ben özellikle bunu tercih ettim. Diğer hani piyasadakilerden farklı olsun diye. yüzde sekiz oranında arkadaşlar içerinde volkanik scoria varmış. yüzde doksan iki oranında da konjak sünger varmış. İçeriğinde tüm cilt tipleri kullanabiliyor. Şimdi ben bunu bir süredir kullanıyorum. Ürünü kullanırken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Konjak süngerler hakkında bir video çekeceğim ama bunda da yine bahsetmiş olayım nasıl kullanıldığında, hazır bahsi geçmişken. Şimdi ürünü kullanmadan önce ben şimdi kurutmuştum zaten ürünü. Ürünü alıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi o kısmı gösteremeyeceğim ama ılık suda mümkünse lütfen su israf etmemek için bir ılık su alın.
Bardağınıza atın. Bir e, kase de olabilir. Onu, bunu yumuşatmanız gerekiyor. Ben de yine aynı şekilde bunu yumuşatacağım. Ben bu konjak süngerleri sabahları kullanmayı tercih ediyorum. Yüzümde makyaj olmamasını tercih ediyorum. Çünkü arındırıcı bir özelliği de var. Yani temizleme jelimle şimdi ovalayacağım suratımı göreceksiniz. Makyajımın olmamasını tercih ediyorum. Özellikle yüzümdeki pütürlere ve siyah noktalara iyi geliyor ve onları götürüyor. Şimdi size iyi gelmiyormuş gibi gelebilir ama makyaj kalıntıları süngerin içine falan giriyor. O yüzden akşamları ben kullanmayı tercih etmiyorum. Ama siz kullanabilirsiniz tabii ki eğer iyi arındırabilirseniz. Bu süngeri temizlerken böyle büküp, şimdi birazdan göstereceğim, büküp falan e, temizlememeniz gerekiyor. O tarz ayrıntılara dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi süngerimi yumuşatacağım. Yumuşattım arkadaşlar. Bakın o sert halinden artık eser yok. Şimdi bunu siz tek başına, yani hiçbir temizleme jeli olmadan şu şekilde ovalayarak özellikle siyah noktalarınızda da kullanabilirsiniz. Ama ben şöyle tercih ediyorum. Şimdi size anlatacağım zaten. Purito'nun Defense Barrier, şöyle göstereyim. Temizleme, hı, asla odaklayamadı. Hı. Temizleme jelini kullanıyorum arkadaşlar. Bundan biraz bahsedeyim. Bunu sabahları, akşamları kullanmayı, sabahta akşamda kullanmayı tercih ediyorum. Bayağı nazik bir temizleme jeli. Sevdim. Güzel. İçeriğinde Centella asiatica. Çok bükmeden arkadaşlar. Centella asiatica, Tea Tree, Allantoin gibi cilt bariyerini, isminden de anlayacağınız gibi cilt bariyerini güçlendirici ve antioksidan içerikler var. Bence özellikle hassas ciltlerin çok seveceğini düşünüyorum. İçeriğinde parfüm yok, mineral yağ yok. Cildimi kurutmadı, hassasiyet yaratmadı. Burası çok önemli, çok önemli. <laughs> Çünkü astım hastası olan arkadaşlar vardır mutlaka benim gibi. Alerjik olanlar vardır. Sadece tea tree'nin kokusu geliyor. O kadar. <laughs> Çok eğleniyorum gördüğünüz gibi. Ben yeni ürünleri nasıl katıyorum bu arada cilt bakım rutinime? Şimdi onu söyleyeyim. Marka incelemesinde fark edeceksiniz ki aslında tamamıyla aynı içerikte ürünler var. Yani Centella asiatica ve cilt bariyerini güçlendirecek allantoin içerikli ürünler var. Buna çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Eğer siz de yeni ürünler denemek istiyorsanız ve cilt bakımı rutininize farklı markalar, farklı ürünler katmaya başlayacaksanız içeriklerin birbirine uyumlu olduğunu ve aynı, hemen hemen aynı içerikte olduğunu dikkat ederek başlayın. Ya da rutininizi ona göre hazırlayın. Yoksa sivilcelenmelerinize falan engel olamazsınız. Ben ona çok dikkat ediyorum. O yüzden ben de sivilce falan göremezsiniz yani. Benim doktorumdan ve eczacılarımdan aldığım en önemli tavsiye buydu. Mesela geçen iki ay boyunca kalendulalı içerikler kullandım ve daha böyle sivilce tedavisine yönelik rahatlatıcı içeriklerdi. Şimdi de cilt bariyerine yönelik bir içerikler kullanacağım. Artık Yüzümü yıkayayım. Evet, acayip doğal bir video oluyor. Farkında mısınız <laughs> bilmiyorum. Yüzümü köpüklerken konuşmam falan yani çok efsaneydi. Böyle bir cilt bakım videosu çekmemiştim daha önce. Ama şimdi konjak sünger, süngerden sonraki farkını göstermek istiyorum cildimin. Yani böyle bir parlaklık bence yok. Ve gerçekten nemlendiriyor ve o gerginliği hissetmiyorsunuz. Ve ben sabahları kullanmayı çok seviyorum. Yani cildimin çok parlak gözükmesini istediğim için bu şekilde hep benim cilt bakım rutinim. Şimdi ben konjak süngerimi temizledim ama temizlerken şunu söyleyeyim. Hep bu şekilde bastırarak bakın. Hep bu şekilde bastırarak, yani şöyle kırıştırmadan ya da katlamadan temizliyorsunuz. Hep bu şekilde bastırarak, yani hangi çeşit konjak sünger kullanırsanız kullanın bu şekilde bastırıyorsunuz. Ve bozmuyorsunuz konjak süngerinizi. Çok hassas ciltliyseniz, cilt bariyerinizle ilgili problemler yaşıyorsanız, sivilcelenme probleminiz falan varsa bu temizleme jeli çok çok güzel. Hiçbir şekilde kokusu hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. P H'ı vesairesi de çok iyi, beş buçuk. Zaten hiçbir gerginlik yaratmıyor. Benim gibi hassas ciltliyseniz, işte dermatit probleminiz vesaire varsa, kuruluk gibi bir probleminiz varsa kesinlikle öneririm. Kuru karma cilde çok iyi gelecektir. Yağlı cilde belki yetmeyebilir ama onu, onu eklemiş olayım. Şimdi ben bunu böyle asacağım. Mutlaka asarak kurutun bu arada. Biraz önce de belirttiğim gibi cilt bariyerimi artık bu iki ay boyunca, büyük bir ihtimal bu ürünleri de iki ay boyunca kullanacağım. Cilt bariyerimi güçlendirici bir seri olarak devam edeceğim için buna göre seçtim açıkçası Purito'dan ürünlerimi. Centella Asiatica yine e, toniği kullanmaya başladım. Yatıştırıcı ürünler kullanmaya başladım. Yine Centella Asiatica tonikle devam ediyorum arkadaşlar. Bu bayağı kokusuz bir tonik. Purito, diğer Purito ürünleri gibi yine mineral yağ, esansiyel yağ yok. Yine üstünde yazıyor. Zaten kokusuz bir ürün. Bu kimlere uygun onu da eklemiş olayım hemen. Normal, orta kurulukta cilde, karma cilde daha uygun. Çok eğer yağlı bir cilde sahipseniz çok önereceğim bir tonik değil. Bunu da eklemiş olayım. İçeriğinde arkadaşlar Centella Asiatica, sodyum hyaluronat var. Yani hyaluronik asit var. Nemlendirme özelliği de var yatıştırmayla beraber. Yine cilt bariyerinizi güçlendirecek bir tonik. Güçlendirme serisi zaten. Bununla beraber içeriğinde pantenol var. Ki pantenol zaten inanılmaz güzel bir içerik. Özellikle de hassas bir cilde sahipseniz. Yine bununla beraber diğer birazdan kullanacağım kremler ve serumla beraber, serum gibi alantoin var içinde. Hücre yenilenmesini sağlayacak. Şimdi bunun yapısından biraz bahsedeyim. Tonik gibi ama daha esansiyel kıvamda. Göreceksiniz zaten. O yüzden bunu e, çıplak elle uygulamanızı öneririm. Ve uyguladıktan sonra lütfen biraz bekleyin. Yani bir beş on dakika bekleyin. O yüzden zaten tonikten ziyade daha yoğun kıvamı yağlı ciltlere pek fazla gelebilir. Ve tek başına nemlendirmesi çok güzel. Ve yatıştırması, hissiyatı falan inanılmaz güzel. İçindeki zaten pantenolden dolayı Ve alantoinden dolayı yatıştırmasını çok beğeneceksiniz. Hem zaten çeşitli hümektanlar da var içeriğinde. Ve kesinlikle kokusu yok. Ben ürünün kokusunun olmamasını çok seviyorum. Zaten bunu zaten çok fazla söylüyorum. Tek elimle yapmaya <laughs> çalışıyorum. Plastiği yüzüme sürmek istemiyorum. Böyle göstereyim. Biraz daha. Ya tam esans gibi de değil. Tam tonik gibi de değil. Çok arada. Çok güzel ama çok güzel emiliyor. Yani o yapış yapış o hyaluronik asit var ama içinde hani sodyum hyaluronat var. Sodyum hyaluronat var ama içinde o yapış yapış hissiyat bırakmıyor arkadaşlar. Bence o çok güzel. Çünkü sabah sürdüğünüz bir şeyin yapış yapış olması gerçekten bütün gününüzü mahvediyor. Makyajınızı falan da bazen fondöteninizi falan da topaklandırıyor ya da B B kreminizi falan da topaklandırabiliyor. Şimdi bir beş on dakika kadar, ya ben on dakika değil ama bir beş dakika kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Serum süreceğim çünkü C vitamini serum süreceğim. C vitamini serum süreceğim için bir beş dakika kadar bekleyeceğim yüzümde. Sizin de zaten şeyi tavsiye ediyorlar artık, mutlaka görmüşsünüzdür. Özellikle bu tarz içerikler olduğu zaman yıkama jellerinde işte Centella asiatica, işte tea tree vesaire gibi içerikler olduğu zaman içeriğinde bir beş dakika, altı dakika her ürünü sürdükten sonra aktive olması için yüzünüzde ve emilmesi için bir beş dakika, altı dakika beklemenizi, üst üste kat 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 hemen sürmemenizi tavsiye ediyorlar genelde. Ben her videomda söylüyordum zaten. Ben nedense içsel olarak böyle şeylere <laughs> batıl inanç gibi gelir ama ben nedense hani bekliyorum, bir emilme e, izni veriyorum yani cildime. Bu tamamıyla size kalmış. Belki hani hiç gerek de olmayabilir ama ben cildim için buna izin veriyorum. Kat kat pek sevmiyorum çünkü hani sanki karışıyor birbirine ve emilmiyormuş, cildime izin vermiyormuşum gibi geliyor ve bazı ürünler köpükleşiyor zaten. Birbirine uymayan ürünler oluyor ve köpük köpük oluyor. Mutlaka yaşamışsınızdır. Özellikle yüzünüzü yıkadıktan sonra çok iyi kurulasanız dahi esansı sürdükten sonra köpükleşen ürünler oluyor. O yüzden bir beş dakika izin veriyorum kendime ve arkasından C vitamini serumu süreceğim. Tonikten sonra da göstereyim. Aşırı kuru cilt için, yani normal cilt için, karma cilt için yeterli. Yağlı cilt için de aşırı yağlı olmadığı sürece güzel bir ürün. Ama dediğim gibi çok kuruysa ya da çok yağlıysa bu toniği kesinlikle önermeyeceğim yine. Gelelim C vitaminimize. C vitaminimiz Purito'nun zaten benim en fazla denemek istediğim ürünlerinden biriydi C vitamini. Çok da meşhurdur zaten C vitamini Purito'nun. yüzde beş oranında C vitamini var arkadaşlar. Askorbik asit var içeriğinde. Koyu renk şişesi var böyle. C vitamini, hyaluronik asit var içinde. Yine sodyum hyaluronat var. Ve bununla beraber niasinamid var içeriğinde. Çok basit bir C vitamini aslına bakarsanız. Yine bunu aslında hümektanlarla, çeşitli hümektanlarla yani nemlendiricilerle içeriğini aslında de desteklemişler. Yani C vitamini koyup bırakmamışlar. Siz inceleyebilirsiniz. Çok temiz içerikli C vitaminlerinden biri başlangıç için. Güzel C vitaminlerinden biri başlangıç için bence. Bu arada içeriğinde dikkat çeken içeriklerinden birinde ginseng, ginseng kökü ekstraktı var. Ben C vitaminini sabahları kullanmayı tercih ediyorum. Sabahları kullanmayı tercih ettiğim için de güneş kreminizi kullanmayı lütfen unutmayın. Bu C vitamininin gerçekten yapısı inanılmaz derecede güzel. Ve bir yedi gün içinde cildinizdeki aydınlanmayı falan fark ediyorsunuz. Anti-aging etkisi iyi olan C vitaminlerinden biri. Eğer bu tarz bir etki istiyorsanız başlangıç için bu C vitaminini tercih edebilirsiniz. Şimdi hani bir C vitamininden beklentiniz ne? Sırf leke açması mı? Aynı zamanda anti-aging etkisi de istiyor musunuz? Bekliyor musunuz? Bu da çok önemli. Çünkü içeriğinde bunun anti-aging etkisini arttıracak içerikler de var. Adenosine gibi, ginseng kökü ekstraktı gibi. O yüzden ya zaten benim cildimdeki farkı görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben düzenli C vitamini kullanıyorum. Ama bu sevdiğim, bayağı beğendiğim C vitaminlerinden biri oldu. Bundan sonra e, Purito'nun C vitamininden sonra biraz daha arttıracağım tabii ki C vitamini oranını. Ama daha benim cildim çok hassas olduğu için arkadaşlar C vitamini oranını çok arttırarak gitmek istemiyorum. Çünkü hani cildim tolere edemeyebilir. Şimdi bu C vitaminini sürdükten sonra biraz beklediğinizde, yani bekliyorsunuz. Yine beş dakika cildime izin vereceğim kreme geçmeden önce. Nemlendiricimi sürmeden önce hafif bir karıncalanma mutlaka hissedeceksiniz. Özellikle yeni C vitamini başlayacak arkadaşlar için söyleyeyim. Çünkü C vitamininin böyle bir <laughs> özelliği var. Ve lütfen C vitamini kullanırken yaz, kış fark etmez. Evde olmanız da fark etmez aslına bakarsanız. Çünkü bir şekilde güneş alıyorsunuz. Görüyorsunuz cildiniz güneşe maruz kalıyor. Lütfen güneş kreminizi kullanmayı ben tekrar tekrar söyleyeyim. Ee, unutmayın. Akşam da kullanabilirsiniz C vitamini. Bu arada bu C vitaminini başlangıç olarak haftada yalnızca üç gün kullanın. Şimdi C vitamini ne? Yeni başlayacak olanlar için ben bir de şunu dene, deniyorum. Her gün kullanıma bu daha uygun. Bu aslında C vitamini serum değil, yine Purito'nun bir ürünü. Pure Hyaluronic Acid doksan olarak geçiyor. Bunun bu arada diğerini göstermedim galiba. Heh. Bu vitamin C serum. Bu haftada üç gün arkadaşlar. üç güne başlıyorsunuz buna. Tamam mı? Bu da Pure Hyaluronic Acid doksan serum. Bu her gün kullanıma çok uygun bir serum arkadaşlar. Bunun aslında içeriğinde şöyle yüzde doksan sodyum hyaluronat var. Ama alt sıralarda askorbik asit de var. C vitamini de var. Yani C vitamini ile anlaşabilir mi acaba cildim? Hayatımda hiç C vitamini kullanmadım diyen arkadaşlar varsa eğer bunu da kullanabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, nemlendirmesi falan hiç fena değil. Her gün kullanıma çok uygun. Bunu da beğendim bu arada. Her gün kullanmak için aldım ben bunu. Cildim çok kuru olduğu için ve son dönemde bayağı bir pütür pütür döküldüğü için. İçinde bu arada vitamin, C vitamini ile beraber aloe vera falan da var. Bayağı bir rahatlatıyor. Kokusu falan hiçbir şeyi yok. Esans niyetine falan serum, esans kremimle falan karıştırıyorum. İçinde e, niacinamide var, hyaluronik asit var, C vitamini var, aloe vera var. Hani İçeriğin o kadar fazla şey var ki gerçekten böyle bir sürü şey aslında tonik, esans vesaire kısmını atlayıp serum ve krem olarak böyle hani her gün kullanım için aldım bunu açıkçası ve bayağı da cildime iyi geldi. Tam böyle şey ne denir, anahtar ürün gibi bir şey. Eğer C vitaminine yeni başlayacak olanlar varsa ve C vitaminiyle cildim anlaşabilir mi falan diye düşünenleriniz varsa direkt olarak bu ürüne de bir bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Neyse, şimdi konuştuk konuştuk. Kremimize geçebiliriz. Benim cildim çok kuru olduğu için arkadaşlar Deep Sea Pure Water Cream'i tercih ettim ben. Bir sürü çeşit var bu arada e, krem olarak ve hepsi temiz içerikli. Eğer cildiniz bu arada yağlı e, ve karma bir ciltse Sea Buckthorn Vital Cream'de tercih edebilirsiniz. Bu da çok güzel bu arada. Bunu da kullanıyorum. Bu da böyle cildiniz böyle çok parlak, böyle yaldır yaldır parlasın falan istiyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Bunu da başka bir videomda mutlaka göstereceğim. Ya, karma cilde ve yağlı cilde çok çok uygun bir krem ve çok güzel yatıştırıyor yine aynı şekilde. Ama şu an cildimin şu kısımlarında özellikle e, kuruluk olduğu için ben bunu tercih edeceğim. Bu bayağı ilginç içerikli. Ben hiç bu tarz bir krem kullanmamıştım. E, bu yüzden tercih ettim bunu açıkçası. İçeriği çok farklı geldi ve çok temiz geldi. Diğerleri de temiz de bu daha böyle farklı geldi bana. İşte şey yazıyordu bunda. Derin deniz suyuymuş arkadaşlar. Bunun yüzde altmış içeriği ve iki yüz metreden itibaren insan vücudundaki suyla aynıymış. Ben hayatımda ilk kez böyle bir şey duydum. Ve cildime aşırı iyi geldi. Çok temiz ve uzun süredir böyle kokmayan, hiç kokmayan bir şey kullanmamıştım. O yüzden çok sevdim açıkçası bu kremi ben. Bitişini falan da çok sevdim. Şimdi göstereceğim. Çok basit, güzel bir krem yani. Yine tabii ki içinde sadece <laughs> deniz suyu yok. Sodyum hyaluronik asit var. Sodyum hyaluronat var. Niacinamide var. Yani baktığınızda aslında gördüğünüz gibi ben yine yeni bir cilt bakımı oluştururken, yeni bir adım, yeni ürünler denerken birbirinin aynı içerikli ürünler tercih ediyorum ki cildimde herhangi bir problem olmasın, bir etkileşime girmesin, sivilcelenme yapmasın ve cilt bariyerimi tamir edecek şekilde bir bu ay rutin oluşturdum. Şimdi biraz bekleyeceğim ve güneş kremimi sürüp, çünkü C vitaminini sürdüm, arkasından B B kremimi süreceğim. C vitamininden sonra lütfen gerçekten güneş kreminizi unutmayın. Ben tekrar söyleyeyim de <laughs> ne olur ne olmaz. Tek elle bir şeyler yapmak ne kadar zormuş ya gerçekten. Ama çekiyorum yani videoyu. on dakika güneş kreminizi bekliyorsunuz ki biliyorsunuz. Evet. Şimdi güneş kremimi de sürdükten sonra bir beş on dakika bekliyorum. beş on dakika değil, on beş dakika bekleyeceğim arkadaşlar. Nereden sürekli beş on dakika diyorum ya. on beş dakika <laughs> bekleyeceğim arkadaşlar. Arkasından e, size Purito'nun neredeydi? Kullanı kullanı yedim mi Purito'nun B B kremini?
Bitirmiş olamam herhalde. <laughs> Uzun süredir bunu kullanıyorum da. Purito'nun B B kremini göstereceğim. Bunu aldığımda biraz endişelendim ben açıkçası. Çünkü rengi böyle grimsi geldi. Kore'nin böyle Kore, Kore markalarının B B kremleri böyle grimsidir ya. Bu da öyle geldi. Acaba cildimle bütünleşecek mi, olacak mı falan diye biraz endişelenmiştim. Sonra deneyince ciltte bütünleşiyormuş. Bir rahatladım, bir sakinledim. Şimdi birazdan onu göstereceğim. Yapısı da bayağı güzelmiş. Biraz bekliyoruz. Arkasından göstereceğim. Evet. En son B B'mizi de sürelim. B B'yi de görün ve bitirelim. Rengi şöyle, şok olmayın diye gösteriyorum. Süngerim pis değil bu arada. Temizlenmiyor bu sünger. Neden bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şimdi görüyor musunuz? Gri gibi gözüküyor ama şöyle burnumun etrafına dağıtmaya başlayacağım. Cildimle bütünleşiyor. Aşırı garip bir yapısı var. Bakın. Bayağı ilginç yani. Ve çok krem gibi ürün. Cildinizde hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor. O yüzden kapatıcı bile sürmüyorum ben. Yani göz altlarıma da sürüyorum. Göz çevreme de sürüyorum. Böyle. Şu aradaki farkı görün diye. Bakar mısınız aradaki farka? Şöyle tam yarım süreyim ki. Burası sürmediğim kısım, burası da sürdüğüm kısım. Aradaki fark yani muazzam. Şimdi her yere süreyim. Ve cildiniz böyle, kendi cildiniz böyleymiş gibi gözüküyor ve çok nemli, güzel bir bitişi var. Bence neredeyse hemen hemen tüm cilt tipleri eğer çok yağlı değilse kullanır. Ama kuru cilt tipleri gerçekten bir ayrı sevecektir bunu. Karma cilt tipleri falan bayılır. Yapısı aşırı derecede güzel. Bu arada bir kokusu, parfüm vesaire kokusu yok. Onu da söyleyeyim. Çok sağlıklı, parlak bir cilde sahip oluyorsunuz. Ve çok az bir miktar bile zaten gördüğünüz gibi kapatıyor cildinizi. Yani sür çık ürünü. Böyle hafif bir allığımsı bir şey süreceğim. Evet, makyaj yapmadığımda ki gördüğünüz gibi elim e, <laughs> biraz yanık olduğu için yapmadı, yapamıyorum yani şu an için. Çok fazla bir şey yapamıyorum. Sabahları şu an cilt bakım rutinim şimdilik böyle. Ve bu ürünleri deniyorum ve memnunum. İçerikler çok güzel, tertemiz, kokusuz. Zaten cildimde görüyorsunuz bebeği. C vitamini bayağı başarılı. Ee, yıkama jeli bayağı başarılı. Kremler çok iyi. Tonik çok iyi. Siz de içeriklere bir bakın. Kullanılan içerikler, koruyucular, ondan sonra skin, skin <laughs> cilt bariyerini güçlendirici içerikler falan çok başarılı. Yani benim söylememe gerek yok. Siz de bakabilirsiniz. Dediğim gibi içeriğinde parfüm, esansiyel yağ, mineral yağ vesaire hiçbir şey yok. Veganlar kullanabilirler. Bu arada ürünlerin kutuları bile e, geri dönüştürülmüş şekilde yapılıyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Bayağı bir üründen bahsettim ben. Konjak sünger bu arada piyasadaki en iyi konjak sünger olabilir benim denediğim. Çok fazla konjak sünger denedim. Konjak süngerinizi de iki ayda bir değiştirin mutlaka. Bunu da videonun sonunda söylemiş olayım. Ben bayağı başarılı buldum ürünleri. Özellikle alerjisi olanlar, dermatiti olanlar ve hassas ciltli oran olanlar bu markaya bir bakabilirler diye düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beni birazcık sevdiyseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram'dan da günlük makyajlarımı vesaire takip edebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda linki bulabilirsiniz. Böyle kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.